Özledin mi? Futbolu, aktif olarak hocalığı. Yoksa iyi, çünkü çok stresli bir dönem geçirdin. Yani bitirirken özellikle Beşiktaş'ta çok stresli bir dönem de bitirdin.
<clears throat> Yani çok çok stresli demeyelim ya. Biz zor bir süreçten geçtik. Nasıl zor bir süreçten geçtik? <clears throat> Bir sınav yaşadık daha doğrusu. Kendi adımıza önemli bir sınav verdik. Başarıyı da verdik ama bu bizim için en önemli tarafı. Ben ve ekibim sınavımızı başarıyla tamamladık. Çünkü zor bir yerden geldik. Gerçekten Anadolu'da çok zor takımlarda çalıştık. Antrenörlüğün başlangıcında çok zor şartlarda çok önemli başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum. Çalıştığımız bütün kulüplerde çok önemli başarılar elde ettik. Kendi hedefleri doğrultusunda daha doğrusu. Son sınavımızı Beşiktaş'ta verdik. Valla iyi bir dönem geçti. Bizim için final dönemi oldu birazcık.
Yokluk içinde bir şampiyonluk.
<clears throat> Yani biraz tabii şu an herkes anlıyordur yani şampiyonluğun ne kadar zor olduğunu, şampiyonluğun ne demek olduğunu, nasıl kazanıldığını anlıyorlardır şimdi benim tahminim.
Tabii anlamazlar mı?
Kolay değil şampiyon olmak. Hele
Hele o kadroyla. Yani o kadar sakat, o kadar yokluk, o kadar felaket, tam pandemiden çıkmışsın falan.
yani
Feciydi yani. Çok zor bir dönemdi.
orada bir de tarihin en uzun sezonunda, en zor sezonunda, pandemi döneminde gerçekten çok sıkıntı yaşadık, çok zorluk yaşadık ama <clears throat> oyuncularımız da biz de inanılmaz özveride bulunduk hepimiz.
Ya.
Camia olarak taraftarımız da hepimiz çok özveride bulunduk ve gerçekten bizim için iyi bir sınav oldu diyebilirim. Ve ondan sonra da inzivaya çekildik.
Güzel bir şekilde. <laughs> Güzel bir şekilde <laughs> inzivaya çekildi.
<laughs>
<laughs> Bir kırgınlık var mı? Yani şöyle.
Yok.
Abi bu kadar zor bir şampiyonluk kazanıldı. Böyle büyük bir mücadele. Ben mesela burada Okan Hoca'yı ağırladığımda Okan Buruk Hoca'yla da konuştuk aynısını. O da Başakşehir'de yaşadı aynısını. Türk hocaların özellikle bu Abdullah Hoca, yani Türk hocaların özellikle bilmiyorum neden ama şampiyon yaptıktan sonra en azından bir kredisi olması gerekirken o kredi hiç yok.
Abdullah Hoca da yaşadı.
Hatta tam tersine şimdi böyle herkes sosyal medyada falan Sergen Hoca, Sergen Hoca deyip duruyor da ben o günleri de biliyorum. O günlerde de yani evet senin arkanda çok ciddi bir taraftar kitlesi vardı. Her zaman da var olmaya devam etti ama bir grupta şey diyordu ama yani işte hocam ne böyle takım mı olur, böyle iş mi olur vardı yani.
Ama tabii şimdi şuradan bak. Yok yok. Yani yok, şuradan bakmak lazım. Şimdi taraftar her zaman arkamdaydı. Taraftar her zaman arkamdaydı. Onlara teşekkür ettim. Binlerce kere ettim yani. Taraftarla ilgili bir derdimiz yok. Onlar her zaman arkamızdaydı. Ama şu var tabii. Sonuçlar maalesef seni orada tutamıyor. Bir süre sonra. Ne yaparsan yap. Çünkü Türkiye ülke futbolunda her şey çok çabuk unutuluyor. Yani bugün program yapıyoruz. Yarın iki gün konuşuluyor. Üçüncü gün her şey unutuluyor yani. Çok çabuk unutuluyor her şey.
Ülke futbolu değil hocam. Ülkede her şey çok çabuk unutuluyor.
Ya şimdi ben çok siyasetle ilgilenmediğim için, siyaset bilmediğim için sen tabii hepsini biliyorsun. Ben çok siyaset tarafında hayatımda hiçbir zaman olmadım.
Estağfurullah.
Çok anladığım bir konuda değil.
Ülkede dediğim zaman yanlış anlayabilirler. O yüzden sürekli ülke futbolu diyorum. Hani bu ülkede bu olmaz, bu ülkede bu olmaz diyemem. Futboldan konuşuyoruz çünkü hep ülke futbolu demek zorundayım.
Ama aslında biraz futbolun doğasında da mı var bu? Yani mesela Bayern Münih'i şampiyonluğa götüren hocayı Bayern Münih sezonun sonuna doğru değiştirdi, Tuchel'i getirdi.
Evet.
Yine şampiyon oldu ama yani Türkiye'de yapsa bunu eleştirirdik biz ya.
Ama ben bir dakika, Bayern Münih doğru örnek değil. Bayern Münih doğru örnek değil.
Neden değil?
Almanya'da zaten Bayern Münih şampiyon oluyor sürekli. <laughs> Doğru örnek değil.
Ama Dortmund'la son maçta değişti hocam ya.
Tamam da işte 10 senede bir kere oluyor dedin yani. O Bayern Münih doğru örnek değil. Yani Almanya'da Bayern Münih doğru örnek. İngiltere'de versen eskiden Manchester United Chelsea hakimiyeti vardı. Şimdi Manchester City, Liverpool, Arsenal girdi. Başka bir hakimiyet var. Oralarda değişiyor hakimiyetler. Ama Almanya'da Bayern Münih hocam. O ya İspanya'da Real Madrid veya Barcelona, arada Atletico Madrid iyi kadro kurarsa girebiliyor falan yani. Oralarda çok değişmiyor. İşte İtalya'da değişti. Eskiden Juventus vardı. Şimdi Milan girdi devrelere. Inter girdi.
Napoli var.
Napoli girdi devreye şimdi. Bazen değişiyor ama Almanya hiç değişmiyor. Bayern Münih, Dortmund.
Evet.
Almanya doğru örnek olmaz o yüzden.
Genelde de Bayern Münih.
Yani %95 Bayern Münih, %5 de Dortmund işte, öbürlerinin bir şansı yok.
Hayır şöyle, futbolun doğasında mı var bu acaba? Yani sonuçlar <clears throat> bir yerden sonra artık ister istemez bir gönderme kararı vertiyor mu? Hoca içinde, teknik adam için, şey içinde, oyuncu içinde.
Yani benim düşüncem bizim tahammülümüz yok. Tahammülümüz yok zaten. Hiçbir şeye tahammülümüz yok çünkü yani. Sonuçlara değil sadece. Ben mesela 5-1 kazansan da tahammülümüz yok. Onu da beğenmiyorlar yani mesela. O yüzden biz tahammülsüzüz bu konularda. Teknik direktörlük açısından da bizim yaptığımız iş sadece başarıya endeksli bir iş. Avrupa'da belki böyle değil. Avrupa'da en son kimin antrenörü gitti? Manchester United mı gitti? Bilmiyorum.
Evet, işte şey geldi ya.
Gitti mi? O Ajax'ın hocasıydı o. Bizim maçtaki hoca değil mi o?
Evet.
Tamam, o da gitti.
Tabii Ajax'ın hocasıydı. Ten Hag.
Olmuyor işte öyle yani. Öyle Ajax'ta atıyorum öyle oyuncular varken elinde Hollanda Ligi'nde başarılı oluyorsun ama orada İngiltere'de Premier Lig kolay değil öyle.
Bir kırgınlığın yok yani.
Yo, hiçbir kimseye bir kırgınlığım yok. Zaten bu konularla ilgili hiçbir konuşma yapmadım. Hiçbir zaman konuşmadım.
Evet.
Ayrıldığım kulüplerle ilgili hiçbir zaman konuşmadım ve yorum yapmadım. Çünkü ben teknik direktörüm. Pardon, teknik direktördüm eskiden. Şimdi yapmıyorum. <laughs> Genelde ayrıldığım kulüplerle ilgili çok yorum yapmıyorum, konuşmuyorum. Çünkü bunlar özel mevzular yani. Kendi içimizdeki mevzular. Bunları tutup da televizyonlarda veya dışarıda anlatmak çok sağlıklı değil. Anlatıyorlar gerçi. Anlatıyorlar.
Bayağı.
Tabii tabii onlar anlatıyorlar. Televizyonda şakşakçılar var ya 3-5 tane. Onlar diyorlar ya Sergen Hoca takımı kampa götürmedi ikinci sene. Takımın kampa götürmediğimizi zaten açıkladık biz. Pandemi patladı. Gideceğimiz yerde 5 tane İspanya Ligi'nde birincilik takımıyla maç oynayacaktık İspanya Ligi. Pandemi patladığı için kampı iptal etmek zorunda kaldık ve maçları oynayamazdık. Ondan bir sene önce de biz kampa gitmedik.
Evet.
Şampiyon olduğumuz sene de kampa gitmedik. Böyle yani oradan alıp da birilerini korumak için haber yapmak, hocam habercilere de yakışmıyor. Ben sana söyleyeyim. Kendi işinizi yapın ya. Çıkın ne biliyorsanız onu konuşun. Ne söylemek istiyorsanız onu söyleyin. Niye insanların söylediklerini çıkıp televizyonda söylüyorsunuz?
Ben ama şeyi merak ediyorum hocam. O sene biraz senin anlaşma işin gecikti falan ya.
Ben ne yapayım?
O hoca olarak senin performansını, motivasyonu etkiledi mi o?
Etkiledi. %100 etkiledi. Etkilemez mi? Ya ben teknik direktörüm. Bana teklif gelirse oturur konuşurum.
Teklif gelmezse de evde otururum veya başka bir yerde otururum yani. Benim işim teknik direktörlük. Teklif gelecek ki ben değerlendireyim. Bana bir teklif gelmeden ben değerlendiremem. Bütün hocalar için bu böyle olması gerekiyor. Yani teklif biz bir ay, 1,5 ay bekledik. Bize teklif yapan yok, bir şey yapan yok. Biz de tatilimizi yapıyoruz da o. Ne yapayım ben yani?
Ama ben o zaman başkanla konuştum. Başkan şey demişti. Şampiyon olduğumuz akşam uçakta ben hocaya...
Ben o uçakta yoktum. Var mıydım? Yoktum.
Bilmem öyle.
Ben İstanbul'a arabayla döndüm maçtan sonra.
Niye?
Biz kupadan sonra arabayla döndüm ben. Son maç kupa maçıydı ya İzmir'de.
Evet.
4-5 gün İzmir'de kaldık biz. Son maç kupa finaliydi. Ben maçtan sonra arabayla döndüm. Uçakla dönmedim. O biraz bağdaşmamış.
Öyle mi?
<laughs> Uçakta yoktum.
Ben öyle hatırlıyorum çünkü sanki yanlış da hatırlıyor olabilirim ama ben başkan uçakta ben hocaya zaten bunu söyledim.
Belki de.
Beraberiz tekli yani devam ediyoruz dedim gibi bir konuşma hatırlıyorum ama o uçak da olmayabilir ya.
Ama işte öyle olmuyor. Öyle olmuyor işler yani. Beraberiz devam ederiz de olmuyor. Onu şampiyon olmadan önce Nisan ayında da söylemişti o. Beraberiz, anlaşalım, yeni sezon kontratı yapalım demişti. Ama sonra kimse kontrat yapmadı. Ve kimse aramadı. Çünkü şampiyon olur muyuz olmaz mıyız sürüncemedeydi iş. Olmazsak paketleriz. Olursak bakarız. <laughs> Yani tabii canım yani.
Bunu hissettin mi gerçekten?
Ama işin gerçeği bu zaten. Çok önemli değil. Benim işim çok önemli değil. Benim işim bu zaten. Ben teknik direktörüm. Düm. <laughs> Başarılıysam devam ederim.
<laughs> Devamlı düm.
Başarılıysam devam ederim. Başarısızsam da gereğini yaparım. Yaparım yani.
Zaten yaptın sen yani.
Yaparım, ne olacak yani? Sonuçta dünyada hiçbir teknik direktör çalıştığı her yerde başarılı olamaz. İlla bir yerde başarısız olacak. Jürgen Klopp geçen sene Liverpool'da ne yaptı? Kupa mı aldı? Yok.
Ama Jürgen Klopp duruyor hala.
Yani ne olacak? Her sene şampiyon mu olman gerekiyor? Her sene bir kupa mı alman gerekiyor?
Ya gerekmiyor zaten bu bütün futbolu bilen insanların bahsettiği bir sistem oluşturmak, bir takım oluşturma işi bir zaman bir süreç olsa gerek yani.
Yani. Evet.
Ama bizde tabii böyle bir şey mümkün değil.
Ya Tolga, şimdi hayatımızda da işler bazen kötü gidiyor.
Yani
Her zaman işler kötü gidebilir. Bu problem değil ki bu yani. Bir dönem her zaman her yerde işler kötü gider. Hayatımızda da gider, işimiz doğru gitmez. Ne bileyim başka şeylerimiz kötü gider, moralimiz bozuk olur ama bir süre sonra toparlarız. Hayat böyle devam ediyor. O yüzden ben kendi yaptığım işle ilgili yani çok antrenmanlıyım bunlara. Benim için çok bir sorun yok. Ben teknik direktörlük yapacaksam eğer inandığımız iyi bir teklif bir şey olursa oturur değerlendiririz. Yoksa geliriz bak burada sen de ne güzel konuşuruz.
hocam sen bu arada çok teşekkür ediyorum. Sen hiçbir yere çıkmıyorsun.
Yok.
Buna çok dikkat ediyorsun. Her sene burada bizim programımızın bir klasiği oldu. Ben programa sezona muhakkak seninle başlıyorum. Sonra muhakkak Acun'u alıyorum. Hatta bana diyorlar artık yeter ne yapıyorsun? Ya dedim ki ya bu insanları televizyona çıkarmak bir şey. Ya Sergen Yalçın televizyona bir yerde daha görürseniz o zaman konuşuruz. Yani ben bu kendi hakkımdan feragat ederim ama çok teşekkür ediyoruz. Bizi onore ediyorsun her sene.
Eyvallah.
Scout ekibin çalışmasını biraz anlatsana bize.
Avrupa'da takip ettiğimiz çok oyuncu var. Biz bir ton oyuncu takip ediyoruz. Mesela şeyin oyuncusu bizim çok takip ettiğimiz bir oyuncu. Antalyaspor'un santraforu.
O çocuk mesela bizim listemizde ilk üçün içindeydi. 2-3 sene önce. Çok iyi oyuncu aldılar mesela. İyi oyuncu. O da bizim listemizdeydi o.
Evet, iyiydi.
Biz onu takip ediyorduk mesela. Böyle Avrupa'da takip ettiğimiz oyuncular var. Özellikle merkez orta sahalar, santraforlar, kenar oyuncuları, stoperler. Takip ettiğimiz oyuncular var. Ekibimiz onları takip ediyor. Maçlarını izliyorlar. Yani biz de bir ortam oluşursa, bir şey olursa ki hazır olalım diye hazır duruyoruz yani.
Bu şey de zor değil mi hocam? Şimdi belli bir noktadan sonra şimdi büyük camiaları Beşiktaş'ı, Galatasaray, Fener'i şampiyon yaptıktan sonra bir hocaya takım beğendirmek de zor.
Ya takım
Ya çıta öyle bir yere geliyor ki artık o saatten sonra Sergen Yalçın'ı yani ya da Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı da Beşiktaş şampiyon yapmış bir hocayı getirip bir yerde tutabilmek çok zor.
Evet. Ya ona takım beğendirmek demeyelim aslında.
Ne diyelim?
Şey diyelim. Yani nasıl söyleyeyim? Hedefler çok aşağı düşüyor.
Tabii.
Yani hedeflerin aşağı düşmesi iyi bir şey değil bizim için. Çünkü şimdi şampiyonluğa oynamaya alışmışız. Ona göre bir konsantre. Ben Anadolu'da çalışırken de Anadolu oyunu oynatıyordum takıma. Ne fark eder? Elindeki takım ne oyunu oynuyorsa onu oynatacaksın. Şampiyonluğa oynuyorsa ona göre oynatacaksın. Küme düşmeye oynuyorsan ona göre oynatacaksın takımını ki biz Anadolu'da bu sisteme çok alışırız zaten. Bildiğimiz bir sistem. Tabii şimdi Anadolu'da bu kadar sene çalışıp da bir anda büyük takıma geçip o takımı hücum oynat, şampiyonluğa oynat. Bunlar yani aslında bir sınav hepsi. Bizim için bir sınav. Biz çalıştığımız dönemlerde de çok kendimizi test etmek için takımlar aldık. Öyle takımlar aldık ki küme düşmenin banko göbeğinde, yani sezonun ilk yarısını 12, 13, 14 puanla bitirmiş takımları aldık biz. Bundaki amacımız hem kendi antrenörlüğümüzü test etmek hem de bundan sonrası için bize nasıl bir katkı yapacak bu görevler? Yani bizi nereye getirecek? Bize nasıl bir tecrübe kazandıracak bu görev? Biz buradan nasıl başarılı olabilecek miyiz? Yani bu takımı kümede bırakabilir miyiz? Ya aynı kadrolarla oynuyoruz zaten. Yani tutup da Manchester United'dan, Manchester City'den oyuncu almıyoruz ki. Hemen hemen aynı Anadolu kadroları aynı. Bu senede bak mesela hep Anadolu kadroları aynı kadrolar. Yani günlük performanslar skorları çok belirliyor Anadolu maçlarında.
Tabii.
O gün kim iyi hazırlanmış, o gün kim iyi, o gün kim doğru oyunu oynuyor, o kazanıyor. Yoksa kadrolar birbirinden çok farklı değil.
Ama bu sene hani Adana Demirspor'u bir kenara ayıralım. Genelde yani dört büyük takımın dışındaki takımların durumu çok kötü ya hocam.
Ama bunu maddiyata da bağlamak lazım biraz.
Tabii.
Yani biraz maddi külfete de bağlamak lazım. Bugün Anadolu takımları işte dört büyük takımı ve Demirspor'u ayırıyorum. Belki tabii Demirspor.
Katılıyorsun değil mi sen de Demirspor meselesi?
Ya aslında oraya milli takıma bağlayacağım da şu an konumuz olmadığı için bağlamıyorum o Demirspor olayını. Oraya geleceğim, milli takım konusu açıldığı zaman o bağlayacağım orayı birbirine. Ama tabii orada Murat Başkan çok özveride bulunuyor gerçekten.
Evet.
Orada çok iyi oyuncular alıyor. Son aldıkları stoper bizim takip ettiğimiz oyuncu. Müthiş bir oyuncu aldılar.
Hmm.
Stoperler çok iyi oyuncu.
Kim adı ne ben?
Allah Olympiakos'tan aldılar herhalde. Tam adı şimdi aklıma gelmiyor. Çok iyi oyuncu ama. Ya çok iyi transfer yaptılar.
Ama yani bu şeyin de makasın da bu kadar açılması da futbol açısından çok feci. Yani ben hafta sonu bir maç seyrettim.
Yani o kadar kötü bir maç için takımın ismini vermeyeyim, camiayı şey yapmayayım ama yani seyredilecek gibi değil hocam ya. Yani futbol mu bu ne bu hani belli değil, bir oyun oynanıyor. Hani biri bir gol atsın da ondan sonra maç bitsin hali.
Tabii şimdi seyirci olmadığı zaman, kreatif oyuncular olmadığı zaman yani oyun sana bir zevk vermiyor. Yani bir zevk almıyorsun ki. Sahada iyi oyuncular olacak ki sen seyrederken bir zevk al. Yani birileri bir şeyler yapacak. O topu ona veriyor, bekliyor, o geliyor, o alıyor, ondan sonra öbürü bekliyor, o gidiyor. Pozisyon olmuyor. Çok fazla kreatif oyuncu yok. Ekstra performans yok. Rutin oynanan bir maçı seyrederken zevk almazsın Tolga. Çok normal bunlar.
Son seneki performansında Şampiyonlar Ligi süreci ne kadar etkili oldu?
Benim.
Hı hı.
Şimdi Şampiyonlar Ligi Şampiyonlar Ligi bizi zaten mahvetti.
Çünkü orada da çok eleştirildin. Yani şampiyonlar...
Yani bizi mahvetti Şampiyonlar Ligi.
Çünkü şimdi mesela Galatasaray da benzer bir süreç yaşıyor. Galatasaray da ligde çok başarılı, müthiş bir takım yaptı Erden.
Hocam Şampiyonlar Ligi zor.
Ama Şampiyonlar Ligi'nin Türkiye'ye nasıl yansıyacağı herkesin merak konusu.
Şampiyonlar Ligi zor. Yani Şampiyonlar Ligi zor. Çok kriter olarak Türkiye Ligi ile Şampiyonlar Ligi'nin zaten hiçbir alakası yok. Çok oraları birbirine
Şimdi Gürler yazmış bize, Cisse'ymiş Demirspor'un aldığı oyuncu.
stoper.
Ha.
Çok iyi. Olympiakos'tan aldığı oyuncu. Adının çok iyi oyuncu.
Cisse'ymiş. Gürler yazdı.
Şimdi bak bana bir şey geldi.
Gürler'e de selam.
Şampiyonlar Ligi'nde Ajax, Dortmund ve Lizbon'la oynadık.
Evet.
Bak şimdi dinle. Ajax, bizim oynadığımız Ajax'ın transfer yapan 2, 4, 2, 4, 6, 9 tane oyuncusunu söylüyorum.
Tabii Bellingham.
Bak bir dakika isimlerini söyleyeceğim. Hepsi yazılı bende bak. Ajax. Gravenberch, Bayern Münih. Mazraoui, Bayern Münih. Antony, Manchester United. Martinez, Manchester United. Haller, Dortmund. Alvarez, West Ham, Kudüs, West Ham, Onana, Manchester United, Timber, Arsenal.
Peh peh peh.
Bunların o sene yaptığı bu oyuncular buralara gitti. En az 500-600 milyon euro Ajax bonservis bedeli aldı. Bak, Dortmund'u söyleyeyim bak onlar da var.
Dortmund.
<laughs> Haaland Manchester City, Bellingham Real Madrid, Akanji Manchester City, Guerrero Bayern Münih. 4 oyuncusu giden. Lizbon'u söyleyeyim mi? Palhinha Fulham, Porro Tottenham, Nunes Manchester City, Ugarte Paris Saint-Germain. Bu oyuncuların gittiği oyuncular. Bir sene mağlup olmamış Lizbon'dan bahsediyoruz ki yani gruplar açıklandığında dediler ki ya biz bu gruptan çıkarız falan. Ben dedim ki ya çok zor gruba düştük. Ya nereye çıkıyorsun bu gruptan? Kolay mı öyle çıkmak? Zaten tempo o kadar yüksek ki hani tempo bizi çok sıkıntıya soktu.
Tabii.
15 tane sakat verdik ya Dortmund maçından sonra. 15 sakat. Bak Ajax maçına giderken 15 tane sakatla gittik hocam. 15.
Tabii.
Ya 15 sakat olur mu bir haftada?
O da senin sorumluluğun değil mi hocam ama yani şimdi hep de şu söylendi ya, ya kardeşim Şampiyonlar Ligi temposu denen bir şey var. Takımı da ona göre hazırlasaydın.
Tabii. Bunu söyleyen arkadaşlar bir gelsinler, bir hazırlasınlar takımı, bir görelim. Yani çok.
Hayır, oradaki fark ne mesela? Oyuncunun doğasında mı yok o? Yani Türkiye Ligi'ndeki rutininin çok dışına çıkınca sakatlanıyor mu?
Şimdi bak sana çok net bir bilgi vereceğim.
Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund maçında topun oyunda kalma süresini söyleyeyim mi sana? 75 dakikanın üzerinde. Ya hakem düdük çalmıyor maçta. Biz maçı seyrediyoruz. Sürekli hakem avantaj oynatıyor. Bizim maçları seyret.
Tabii.
150 tane faul var. Şampiyonlar Ligi'nde adamlar düdük çalmıyor ya. Maçı 5-6 düdükle bitiriyorlar. Ve top 75 dakika falan onun üstünde oyunda kalıyor. Ya ondan önce hafta sonu maç oynamış. Top oyunda kalmış 45 dakika. Ondan 3 gün sonra top oyunda kalmış 75 dakika. Takım kazandığı maçta koşmuş 108 kilometre. Şampiyonlar Ligi'nde koşmuş 118 kilometre. Şimdi bunları ya sakatlık olması normal. Bunun takımı hazırlamayla bir alakası yok. Ne alakası var? Bu oyuncuyla ilgili bir durum. Yani Şampiyonlar Ligi'ni bir tek biz mi oynuyoruz? Avrupa'da 150 tane takım Şampiyonlar Ligi oynuyor. Onlar niye sakatlanmıyor oyuncuları? Zaten oyuncular sakatlanmaya başladığı zaman işte bu takımın antrenman şeyinde bir sıkıntı var. Yanlış antrenman yapıyorlar bunlar. O yüzden gel yaptır, çok meraklıysan.
Evet, evet.
Görelim bir nasıl antrenman yaptıracaksın. 3 günde bir maç oynuyorsun. Hangi antrenmandan bahsediyoruz? Antrenman yapamıyorsun ki zaten. Rejenerasyon antrenmanlarıyla maça hazırlanıyorsun. Çok antrenman yok. O oyunu sezon başı kampta takımı oturtman gerekiyor. Şampiyonlar Ligi işte Avrupa oynuyorsan o oyun kendi kendini geliştire geliştire gidecek. Çok yani suçluyoruz da teknik direktörleri, ben çok şey olduğunu düşünmüyorum yani.
Peki hocam ne olacak? Mesela Şampiyonlar Ligi'nde biz oynamayalım mı? Bu anlattığım formüle göre oynadığımızda iki oynuyoruz da oynadığımız ortada yani.
Yo, oynayalım. Oynuyoruz zaten.
iki tane şey var. Biri Şampiyonlar Ligi burada, biri Türkiye Ligi burada. Yani bu ligde oynayan bir takımın o ligde oynayabilmesi için bambaşka bir hale dönüşmesi lazım yani.
Ya maddi güçler de çok önde. Yani o şimdi ayarı yapıyorsun, böyle veriyorsun, tamam öyle de bir de maddi güçler var yani. Şimdi Avrupa'da bu Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi olan takımlar işte hep final oynayan, yarı final oynayan, en kötü çeyrek final oynayan takımların bütçeleri ve oyuncu kapasiteleri yani bizimkinin çok üstünde. Bugün sen şimdi Bayern Münih'i, City'yi, Paris Saint-Germain'i, atıyorum Liverpool'u, Tottenham'ı, Arsenal'i, yani çok fark var arada, kolay değil. O yüzden biz şey düşünmek lazım biraz daha. Biraz daha mantıklı düşünmek lazım. Biraz daha sakin kalmak lazım. Şampiyonlar Ligi'nde o hedefleri görmek zaten mümkün değil. O yüzden Şampiyonlar Ligi dolayısıyla hocalarımızı da eleştirmeyelim fazla. Çok eleştirmemek lazım yani. Şimdi oynadığın takımlar bu hocam. Bayern Münih'le oynuyorsun ya. Manchester City'nin bütçesi 1 milyar eurodan fazla. Senin bütçen ne kadar yani? Veya senin oyuncu kapasiten, yani adam kenarda oturduğu 11'le oynasa, yani adamın bir tane iki tane oyuncusu senin takım değerin kadar zaten.
Bu sene sevgili Erden çok güzel bir takım yaptı Galatasaray yani.
Evet, bence de katılıyorum.
Şimdi ya ben mesela bakıyorum takıma, son maçta yani bir puan aldı Galatasaray ama yani kazansa da Galatasaray niye kazandı demeyiz yani takımlara baktığın zaman yine mi olmuyor?
Ama şu var şimdi bak. Şöyle şimdi Kopenhag'la oynuyorsun. Kopenhag takımının gücü belli. Doğru mu? Gücü belli. Yani senin seviyenin üstünde değil. Senin rakibin.
Değil tabii.
Onlar her türlü oynarsın. Doğru mu? Onu kazanırsın, kaybedersin. O tamam, tartışılabilir o maç. Ama diğer maçlar çok sıkıntılı. Hani Manchester United kötü diyoruz şimdi değil mi?
Bugün
Bugün maç var mesela.
tabii.
Neye göre kötü?
Neye göre kötü mesela?
Premier Lig'e göre.
Oraya göre kötü ya. Sana göre değil. Ya sana göre her türlü iyi. Ya sen bu maçı kazanabilir misin? Bundan faydalanabilirsin. Kazanabilirsin.
Nasıl?
Ya şu onların kötü gidişatı, psikolojinin bozuk olması sana maçı bir şekilde kazandırabilir mesela.
Neyden faydalan?
Onu anlarım. Ama güçlü bir takımla işte City'yi Miti'yi seyrediyorsun yani. Mümkün mü onlarla oynaman? Oynayamazsın. Gücün yetmez zaten. Ya oynarsın da onlar oynarlar yani. Biraz öyle olur.
Peki <laughs> bu Şampiyonlar Ligi performansı Galatasaray'ın bu seneki yani çok iyi bir takım yaptılar ama yani Türkiye'deki ligde de performansına dair bir olumsuz etki bırakır mı diyorsunuz?
Zannetmiyorum ben. Zannetmiyorum.
Çünkü iki takım arasında fark var. Yani senin Beşiktaş, bizim Beşiktaş'ın o işte Dortmund, Lisbon, Ajax o kadroyla bugün Galatasaray'ın kadrosu arasında bayağı bir fark var.
Tabii tabii.
Her bölgede yani işte ben hep söylüyorum şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilk 11'i şampiyonluğa oynar. Çıkar bir 11 o da ikinciliğe oynar yani.
Ama şu da var. Muhtemelen bu aldıkları oyuncular ya sakatlıktan çıktılar ya da sezon başı geçirmediler ve oyuncular hazır değil.
Öyle mi?
Tabii ben bu milli maç arasından sonra mesela şu aradan sonra o Galatasaray'ın işte mesela Zaha da hazır değil. Görüyorum Hakim Ziyech sakat veya hazır değil. Icardi sezon başında hazır olmamış. Belli oyuncuların hazır olmadığı. Şimdi yeni yeni oyuncular tempoyu yakalamaya başladılar. Bence bu milli maç arasından sonra Galatasaray daha iyi olur.
Öyle mi?
Ben öyle düşünüyorum.
Şampiyonlar Ligi'ne rağmen.
Yani Şampiyonlar Ligi çok etkilemez bence. Çünkü çok geniş kadro var. Geniş kadro var yani. Ne olacak? Şampiyonlar Ligi'nde bugün muhtemelen nasıl kadro nasıl bilmiyorum. Yani 11 yabancı oynar diye düşünüyorum ben belki de. Bugün 11 yabancı oynayabilir Galatasaray mesela. Yani muhtemelen belki bir Türk oynarsa belki Abdülkerim oynar, belki Kerem oynar ama bence bu tamamı yabancı olur gibi duruyor.
Ya hocam Kerem'e de çok haksızlık edilmiyor mu ya? Ben ya büyük bir özveriyle müthiş bir performans sergiliyor. Çocuk geçen sene asist kralı oldu. Bu sene canla başla uğraşıyor.
Evet.
Ama yani ben bakıyorum ha, Türk hocaların değil sadece Türk oyuncuların da çektiği dert dert değil ha. Yani <laughs> çocuk en ufak bir hareketinde hemen bir uğultular başlıyor falan. Ya birazcık hani biraz daha fazla mı sahip çıkmak lazım acaba kendi çocuklarımıza?
Hocam taraftarının sahip çıkması lazım. Taraftarı sahip çıkacak önce. Çünkü çıkıyor çocuk, koşuyor, mücadele ediyor, her yere koşuyor, atlıyor, zıplıyor. Ya hata yapma lüksü olmayacak mı oyuncunun? Hata yapabilir oyuncu. Ya biraz bunu tolere edeceksin yani. Bu senin oyuncun ya, her maçta oynuyor yani.
Bir de sonuç alıyorsun o çocuktan gol atıyor, asist yapıyor.
Biraz tolere edin, ne olacak? Ya kötü de oynayabilir. Kötü oynamaya hakkı yok mu? Var. Kendi kalesine de gol atabilir. Hepsi olabilir bunların. Taraftarın biraz sahip çıkması ve tolere etmesi gerekiyor. Biraz Türk oyuncuları koruyalım birazcık. Çünkü korumazsak zaten yakınca Türk oyuncu kalmayacak gibi duruyor.
Öyle mi diyorsun?
Ve ben olsam federasyon yerinde bir yabancı serbest bırakırım. Oynasın yabancılar.